Böyle de olmaz ki.
Arkadaki telefonu anlamadım.
Hangi beden, kaç beden giyiyorsun?
Böyle deneyin isterseniz. Oldu bence. Sıcaktı bu da. Alayım ben. Pijamamı hemen size yardımcı olalım.
Şöyle mesela şu tarz hırkalar. Mesela istediğiniz.
Şeyden bakalım.
Ekleyeyim mi bunu? Tamam. Mesela daha şöyle bir şey ister misiniz? Böyle bol geniş. İstediğiniz.
Ee, on tane hakkınız var. Arkadaşlar on tane hakkınız var ablacığım, on parça
Bir pijama.
Olabilir sanki. Olur. Olur değil mi?
Kaç tane? Olmaz mı? Bu uzun çorap mesela. Yok, istemedi. Uzun çorap mesela.
Bu şeye kim bakıyor? Aileye. Hayır hayır. Şey nerede?
Tamam. Tamam. Onu aldım.
Kaç kişi o? Aile iki kişi mi? Tek kişi mi? Ben bunu veriyorum abla. Şimdi oğlunuza bakalım sizin.
Dur montları oraya koyalım.
Söyledim ben, o da dedi ki sizden sonra alacağım dedi.
Nasıl? Hayır, on tane.
Depremde deprem dördü yirmi geçe oldu. O civarlarda biz evdeydik. Evde yakalandık ailecek. Ee, ilk depremden sonra dışarı çıktık. İkinci depremde yolda yakalandık ikinci depreme. On, yağmur yağıyordu o gün pazar günü. Hemen kulübe bulduk kendimize başımızı sokacağımız bir yer. Orada kaldık ailece.
Ee, peki şu anda Düzce'desiniz.
Düzce'deyiz. Benim kardeşim burada asker. Cumartesi günü biz Düzce, Düzce Yardım ekibini gördük. Bize buraya gelme, gel, gelir misiniz diye sordular. Gelmek ister misiniz? Kardeşim burada jandarmada asker, sağ olsun oradaki askerler, komutanlar da çok ilgilendi bizimle. Cumartesi günü e, oraya gönüllü olan Eray ve Muhammed vardı. Onlarla buraya geldik. Pazar günü de bizi yurda yerleştirdiler. Çok kötü durumdaydı Samandağ. İlk iki gün hem yağmur hem de kötü hava şartları hem de ulaşım zorluğundan çok yardım gelmedi. Ondan sonra geldi.
E, bir sürü arkadaşım, bir sürü tanıdığımız Allah rahmet eylesin enkaz altında kaldı. Yaşanmışlıklarımız da var. E, Hatay'ın tarihini hepimiz biliyoruzdur. Çok metropolitan, çok e, bütün kültürlere yer açmış bir yer. Umudum var, inşallah hep birlikte yeniden doğacağız.
Beyza. Beyza. Oluyor mu abla bu? Tamam. Onu bir başarabilir miyim? Abla sen böyle benimle gel.
Tamam.
Abla geldi. İçeride mi Berna? Evet, Berna içeride. Şimdi senin kaç yaş vardı abla çocuklarda?
İki.
Kaç yaş? Bir buçuk yaşındayım.
Yardım almaya gelmiştik buraya. Birkaç ihtiyacımız vardı. Mont, işte kaban ihtiyacı. Bizi buraya yönlendiler. Biz de buraya geldik. Sağ olsunlar buradaki çalışanlar da bizimle çok ilgilendiler. Çok sıcakkanlılar. Ee, sonra buradaki çalışan hanım, Nuray Hanım, bize gönüllü olarak çalış, çalışır mısınız diye sordu. Biz de elbette tab- e, kabul ettik. Sonuçta dep- bizim gibi bu durumu yaşayan depremzedelere biz de merhem olmaktan hani çok büyük onur duyarız, mutluluk duyarız. Biz de elbette olur dedik. Burada birkaç gündür çalışıyoruz ve e, bizim gibi depremzedelere yardım etmek benim çok hoşuma gidiyor ablamızın, buradaki çoğu çalışanın da. Yani burada olmaktan çok mutluyum. Hani burada Düzce'de kaldığımız sürece her gün buraya gelip benim gibi bu durumu yaşayan insanlarla empati kurup onlara yardımcı olmak hani hepimizin açısından çok yani mutluluk verici bir şey. Biz de yani deprem olduktan sonra hani barınabilecek bir yer bulamadık. Hani orada yakınımızda bir kulübe vardı. Orada kaldık çünkü evlere geçmemiz yasaktı ve evimiz hasarlıydı. Orada bir hafta geçirdik. Hani e, gerek yardımlar gerek gıda yardımları gelen hani bütün ülkemizden de teşekkür ediyorum herkesten. Onlar hani çokça yardım gönderdiler bize. Hani onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Gerek gıda, gerek kıyafet, gerek e, işte hijyen. Hani buradan da ülkeye herkese teşekkür etmek istiyorum. Yani halen orada zorluklar var. Hani depremler, yani deprem koşulları hani. Yani ben de birçok arkadaşımı kaybettim. Sınıf arkadaşım olsun. Hani orada o açıdan da çok üzgünüm gerçekten. Yani umarım en kısa zamanda yar- yani yaralarımızı sararız. Hep beraber atlatırız bu günleri.